Selam arkadaşlar, bir detay sorusu için tekrar beraberiz. Sorumuz fonksiyonlarla ilgili son derece güzel ayrıntı içeren bir fonksiyon. Arkadaşlar hemen çözüme geçerek bu ayrıntının ne olduğunu göstermeye çalışacağım. Arkadaşlar bu soruyu birkaç yöntemle çözebiliriz. Fakat bunlardan en kullanışlı olanı nedir? Polinomya yerleştirmesidir ya da polinom bölmesidir. Şimdi bu yöntemlerden sadece birincisini kullanacağım. Başka bir gün buna benzer soru hazırlayacak olursam onda da polinom bölmesiyle bu kardeşimizi nasıl yapabiliriz onu göstermeye çalışacağım. Şimdi arkadaşlar öncelikle sevgili bir fonksiyonumuzu yazalım. F x kare artı bir bölü x kardeşimiz nedir? X üzeri yedi eksi iki tane x küp artı iki tane x kare artı beştir. İşte bu ifadede arkadaşlar içerideki ifade bir iken bu kardeşimizin görüntüsü nedir diyerek sordum. O zaman içerideki ifadenin bir olması için ben ne yapmalıyım? İşte ona geldim arkadaşlar. İçerideki ifade x kare artı bir bölü x olduğuna göre bunu bire eşitlemek için önce ne yapıyorum arkadaşlar? Elde ettiğim bu ifadede sol ve sağ tarafı x ile çarpıyorum. Yani genişletiyorum. X küp artı bir eşittir x ifadesini elde ettim. Ve sevgili x küp kardeşimiz nedir arkadaşlar? X eksi birdir. Peki bu bilgiyi nerede kullanacağım? Arkadaşlar bakın eşitliğin sağ tarafında x üzeri yedi kardeşimiz var. Biz x küpün neye eşit olduğunu bildiğimize göre x üzeri yedinin de yine x türünden ya da x kare türünden nelere eşit olduğunu bulabiliriz. Şimdi burada x'i bulmak peki mümkün mü? Arkadaşlar yani bulabilirsiniz ama neredeyse harika bir iş yaratmış olursunuz. Üçüncü dereceden bir denklemin kullanılabilir olmayan, sağlamı olmayan formülünü kullanmak zorunda kalırsınız. Ve bulduğunuz köklerden hangisini de burada kullanacağınızı bilmek biraz sıkıntılı olur. O zaman ne yapacağız arkadaşlar? X üzeri yedini nedir? Eşit olan ifadeyi bulabilmek için x küpü ifadesinin eşitinden yararlanacağım. Peki bunu nasıl yapacağım? X üzeri yedi, x çarpı x üzeri altı ve bu kardeşim de x çarpı x üzeri üçün karesi. Bu ifade de arkadaşlar x çarpı, bakın x küp neydi? X eksi bir. O zaman x eksi birin karesi. Bu kardeşim de x çarpı x kare eksi ne oldu arkadaşlar? iki x artı bir ve, ve ben bu çarpmayı yaptığım zaman x küp eksi iki tane x kare artı ne oldu? X oldu. Sevgili x küpün yerine de gene ben x eksi bir yazacak olursam eksi iki x kare artı x ile de toplayacak olursam en son durumda x üzeri yedi ifadesi ne oldu arkadaşlar? iki tane x kare artı iki tane x artı pardon eksi bir oldu arkadaşlar. Şimdi artık yukarıdaki fonksiyonuma dönebilirim. Onu tekrar alarak aşağıda yazayım arkadaşlar. Bakın içerideki ifade bir olduğunda X üzeri yedinin eşiti eksi iki tane x kare artı iki tane x eksi bir oluyor. Ve devamında benim eksi iki tane x küpüm var. Onun yerine de x eksi bir yazıyorum. Bakın x küpün yerine artı iki tane x kare artı beş oluyor ifademiz arkadaşlar. Ve devam ediyorum. Eksi iki tane x kare artı iki tane x eksi bir eksi iki tane x artı iki artı iki tane x kare artı beş benim ifademin en son durumlarından biri oluyor. Ve burada da ben eksi iki x kare ile artı iki x kareyi aynı şekilde iki x ile de eksi iki x'i sadeleştirirsem kalan beş, iki toplayıp biri de çıkardığımda elde edeceğim sonuç kaç olacaktır? altı olacaktır arkadaşlar. Bu durumda da cevabımız nedir? Adana'dır. Sağlıkla kalın, keyifle kalın, kendinize de iyi bakın. Görüşmek üzere arkadaşlar.